Değerli arkadaşlar bugün İstanbul İl Başkanlığımızda milletvekili grubumuzda çok verimli bir toplantı yaptık. Beşiktaş Esenyurt sürecini Türkiye'deki hukuksuzluk ve adaletsizlikleri konuştuk. Arkadaşlarımızın fikirlerini, düşüncelerini aldık. Evet, çok zor günlerden geçiyoruz. Beşiktaş'ta yaşananları hepimiz gördük gözaltı işlemlerinden tutuklama kararına kadar tam bir hukuksuzluğu yaşadık. Ama hukuksuzluk, mobbing, baskı devam ediyor. Önce bir cezaevi, sonra diğer Paşa kabısı cezaevi. Paşa kabısı cezaevinde odası değiştiriliyor. Gece saatlerinde belediye başkanımız tam uyuyacakken Vazgeçtik buradan da seni Silivri'ye götürüyoruz diyorlar. Bakın Metris paşa Kapısı, Silivri Türkiye'de bunu yaşayan Başka bir yurttaşımız yok bırakın belediye başkanını Ama Türkiye'de Hukuk Cezaevleri Adalet Çünkü cezaevleri Adalet Bakanlığına bağlı Bu durumda Utaş diyoruz bundan Biz Bu yaşadıklarımızdan Gerçekten üzgünüz, Türkiye üzgün. Arkadaşlarımızla birlikte tabii ki bazı kararlar aldık. Sadece bir eylem değil, birden fazla eylemlerimiz olacak bu süreçte. Bir miting değil, birden fazla mitingin olduğu bir süreç olacak. Daha daha genel, daha sert, daha önemli adımlar atacağız. Yani bu süreç iktidarı devralma süreci olacak. Bir kez daha genel başkanımızın dediği gibi altını çiziyoruz. Bugün milletvekillerimizle dediğim gibi çok verimli bir toplantı oldu. Önümüzdeki hafta meclis de yok. O sebeple İstanbul'da olmaları kıymetliydi. Ben söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki sorunuz varsa... Bakın ben şunu söyledim. Bir eylem değil içerisinde eylemlerin de olduğu bir süreç dedim. Tek bir miting değil içerisinde mitinglerin de olduğu bir süreç. Yani daha uzun, daha kesin, daha sert adımlarla iktidarı devralma sürecinden bahsettim. O yüzden tek bir olay değil. Olayları bir bütün olarak değerlendirip 86 milyon adına adımlar atılacak ve bu süreç iktidarı devralma süreci olacak. E zaten biz e, soygun düzeniyle mücadele ediyoruz. Açıklamalarına baktık. E, Baya yine e, ülke sorunları ve ülke gündemi dışında Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşmış. E, biz kendi heybesindeki turpla değil, kendi heybesindeki başta ayakkabı kutuları olmak üzere, rüşvet sözleşmeleri olmak üzere birçok çirkinliklerle uzun süreden beri mücadele ediyoruz. Bizim de derdimiz bu. Ama biz gerçek yolsuzlukla, gerçekten bu ülkeyi soyanlarla mücadele ediyoruz. O ise kendi üzerlerindeki lekeyi bize atarak kirli soruşturma ve kovuşturmalarla bunu yapmak istiyor. Aradaki fark bu. Herhalde bir de şey söylemiş. Ben hayatım boyunca hiç kırmızı kart görmedim. Keşke olsa da var kayıtlarına bir baksak. Sağ olun. Aslında az önce söyledim, ülkede uzun ve çok keskin sorunlar varsa, toplumda toplumda çok büyük sorunlar varsa toplantılar da uzun oluyor. Onu söyleyeyim. Sadece Rıza Akpolat, Beşiktaş değil, Esenyurt'ta var, Türkiye'de milyonlarca emeklinin, işçinin, memurun çektiği yoksulluk da var. Milyonlarca insan açlık sınırının altında yaşıyor arkadaşlar. O yüzden bu süreci bir bütün olarak ortaya koyduk tüm eylemlerimizi onun içerisinde doldurduk ve dedik ki atacağımız adımlar bundan sonra bir kez daha söylüyorum iktidarı devralma süreci. O yüzden e, bunları aslında pazartesinden itibaren yaşayarak da hep beraber göreceğiz. Özel eleştiri süreci için zamanda CHP'nin izleyeceği Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi ee, kapalı grup toplantısı oldu. Arkadaşlarımız fikirlerini, düşüncelerini söyledi. Daha çok geleceğe dair e, umutla düşüncelerini söyledi. Herkesin hem fikir olduğu nokta, tüm milletvekillerimizin e, hem fikir olduğu nokta iktidarı devralma süreciyle ilgili atılacak adımlar ve söylemlerde bu konuda hepimiz fikir alışverişi yaptık. Notlarımızı da aldık. Toplantımız bitti, şey Toplantımız bitti arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.